Evet, herkese merhabalar. Bugün telefon önerileriyle birlikteyiz ama ondan önce söylemek istediğim birkaç bir şey var. Görmüş olduğunuz gibi abone olmama oranı gerçekten çok yüksek ve videoya gelen like sayısı da çok az izlenme sayısına göre. Lütfen like atmasanız bile abone olun. Abone olmuyorsanız abi çıkın gidin videodan. Videomu izlemeyin. Çok ciddi bir şekilde söylüyorum. Yani çık git videodan. Abone olmuyorsan yani izleme yani. Şurada beş yüz kişi izlesin, dört yüz kişi abone olsun, benim için daha iyi. Yani neden diye soracak olursanız ben para kazanamıyorum bin abone olmadan. Hani artık bunu artık aşmak istiyorum gerçekten. Hani gerçekten abone olmuyorsan çık git kardeşim. Çık git yani. Devam edecek olursak. iPasaj artık iPhone altı falan satıyor. on altı gigabayt bin altı yüz liraya alabilirsiniz. Öneriyor muyum diye soracak olursanız altı S'inden başlayın almaya en az. Arkasından geçtik. bin yedi yüz lira civarında alabileceğiniz en iyi, en ucuz, en uygun telefon kesinlikle bu altı nokta bir inç. E, fazla da uzun tutmak istemiyorum videoyu. E, direkt bunu alın geçin diyorum yani. Arkasından biraz daha bütçeyi arttıracak olursanız T L C yirmi E var. İşlemcisi ve ekranı, ayrıca kamerası da tabii ki de daha iyi. Ama pil oranları yaklaşık aynıdır. General Mobile G M yirmi bir. Bu da gerçekten güzel bir telefon olduğunu söylemek isterim. Bunun batarya kısmı biraz daha iyi ama kamera kısmı T L C'den biraz daha kötü. Onu söylemek isterim. Oyun performansları yaklaşık olarak aynı. Elephone E on Pro bu işlerindeki en iyi ekran ve, e, efendime söyleyeyim kameraya sahip cihaz. Net bir şekilde bunu söylemek istiyorum. E, kamerası ve dediğim gibi ekranı gerçekten güzel. Depolama kısmı ve bellek RAM'i de görmüş olduğunuz gibi ciddi oranda artıyor ama bunun pili biraz, e, yani yoğun kullanımlarınızda bitebilir. Onu da söyleyelim. Ayrıca genelde çift hat oluyor bu telefonlarda. Devam edecek olursak, ha teknik özellik açısından bunun teknik özelliği şöyle görecek olursanız MediaTek Helio P yirmi iki, yani çok da bir oyun performansını, e, yani aramayın bu böyle telefonlarda. Umix X üç yüz bu biraz daha efendime söyleyeyim, e, işlemci bazında daha iyi. Yani, e, ama şöyle söyleyeyim, Umix markasını ben hiç dinlemedim, bilmiyorum. İyi diyorlar, cart curt diyorlar. Ama ve lakin hani bir araştırın. Eğer, e, yani hani iyi ise kamerası vesaire, ekranı da güzel gibi duruyor. Almanızı tavsiye ederim. üç bin dört yüz liraya gerçekten güzel bir telefon olduğunu söylemek isterim. Oyunda P U B G'de akıcı bir şekilde oynarsınız bunda. General Mobile G M yirmi iki Plus. Bu da işte ben Türkiye cihazı almak istiyorum diyenlere önerebileceğim bir cihaz. Umix X üç yüzden kamera performans olarak biraz daha iyi olduğunu söylemek isterim ve bunun bataryası gerçekten altı bin miliamperle bir buçuk gün, hatta yani böyle sadece internet alo alo diyorsanız, oyun oynamıyorsanız iki günü bile kaldıracaktır. General, General Mobile G M yirmi bir Pro bu da, e, biraz pahalı <laughs> ama lakin pahasını, e, Yani hani veriyor mu diyor soracak olursanız dört K çekim var. Biraz daha iyi işlemcisi var ama efendime söyleyeyim dört bin beş, burada beş bin liraya bakmayın. dört bin yüz liradan başlıyor Teknosa'da. Da Teknosa'da da dört bin yüz liraya var. Ama hani bunu dört bin civarı verin, daha fazlasını vermeyin. Geçtik diğer telefonumuz T L C yirmi Plus. Bunda da I P S L C D altmış hertz ekran var ama bu Snapdragon'la birlikte geliyor artık. Hani ben Snapdragon'lu cihaz kullanmak istiyorum. Hani biraz da kaliteli olsun, iyi olsun, ekran iyi olsun, kamerası iyi olsun diyenlere bunu öğren-, önerebilirim. Yani ben Samsung istiyorum kardeşim diyenlere de efendime söyleyeyim bunu önerebilirim. yüz yirmi hertz T F T ekranı var. Bu bildiğiniz gibi gerçekten iyi olmayabilir görüntü kalitesi. İşlemci performansı Qualcomm Snapdragon yedi yüz elli G. Bunun nesi iyi? E, kamera, e, şöyle söyleyeyim, yüz yirmi hertz ek-, akıcı ekranı var ama kamerası da iyi. Yani ekranın kalitesi bakın hızı iyi. Oyunlarda alacağınız performans iyi. Ama ve lakine, e, görüntü kalitesi kötü olacaktır. Onu net bir şekilde söylemek isterim. Ama gerçekten güzel bir cihaz, alınabilecek bir cihaz. Asgari ücretle yani ben şahsen bunu alıp geçerdim gibime geliyor yani. Geçtik bir diğer bir cihazımız Xiaomi on Lite. Bu da ben AMOLED ekran istiyorum diyenlere, e, önerebileceğim bir cihazdır ve Qualcomm Snapdragon yedi yüz altmış beş G ile birlikte geliyor. Bunu da görmüş olduğunuz gibi sağ alt köşede, e, yüz yirmi, e, F P S, bin seksen p ağır çekime, hatta iki yüz kırk F P S'e kadar gidiyor ve dört K otuz kare çekimi de var. E, bu biraz daha iyi, e, olabilir ama pil, e, biraz sıkıntıya girebilir. Genel olarak ben bunu Huawei'nin, e, bu banlanmadan önceki, e, banlandıktan sonraki ilk çıkan P kırk Lite'ına benzetiyorum ama yine de alınabilecek bir cihaz mı? Yani. Geçtik Note on bir Pro'ya, Xiaomi'nin, artık Xiaomi diye geçmiyor, Redmi diye geçiyor. Gerçekten güzel bir cihaz olduğunu söylemek isterim. Başta yüz yirmi hertz AMOLED ekranımız var. Snapdragon altı yüz doksan beşimiz var. İşte bu beni biraz, e, yani diyorum ki abi yani şu Redmi Note on bir Pro beş G'sin, çok güzelsin, fiyatın güzel ama altı yüz doksan beş takman ne kadar iyi. Onun yerine gider, affedersiniz ama A elli üç beş G alırım. Neden diye soracak olursanız ekran daha iyi, işlemcisi daha iyi, kamerası daha iyi. E, onu iyi, bunu iyi kardeşim, onu niye alayım ben, affedersin de yani. Onu senin yapman gereken fiyat sekiz buçuk yerine, e, yedi yedi buçuk civarı olsun ki şak diye gideyim önereyim yani. Yoksa bu varken o yok yani. Bir de böyle bir cihazımız daha var. Ulan ne A elli iki S öneriyorsun A elli üç varken diyenlere. Şöyle söyleyeyim kardeşim, bunda aynı özellikleri var ama Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G var. <laughs> Gerçekten çok güçlü bir işlemci. Yani hangisini alırsın diye soracak olanlara ben şahsen ben bu fiyata net bir şekilde bunu alıp geçerdim. Hiç arkama bile bakmazdım büyük ihtimalle.
Net bir şekilde söylüyorum ben de bunu öyle hani kıvırarak falan değil. Bunu alıp geçerdim büyük ihtimalle. A elli üçü almazdım yani. E geçtik, ben amiral gemisi cihaz kullanacağım diyenlere Samsung Galaxy S yirmi biri öneriyorum. yüz yirmi hertz ekran var ama e, görmüş olduğunuz gibi Exynos olsa da yedi yüz yirmi dokuz bin puanı var V dokuzda. on bir bin liraya alabilirsiniz. Geçtik S yirmi bir Fan Edition'a. Ben daha güncel bir telefon kullanmak istiyorum diyenlere de bunu öneriyorum. Aynı işlemciye sahip. E, kamerası biraz daha iyi olabilir ama gene de siz bilirsiniz. Sizin tercihiniz. S yirmi bir Plus benim buradaki şahsi olarak, e, favori cihazlarımdan bir tanesi, e, olduğunu söylemek isterim. Çünkü, e, yüz yirmi hertz dinamik AMOLED ekranımız var ve, e, işlemcimiz de gerçekten çok güçlü. beş nanomilemetre işlemciyle, işlemci ile birlikte geliyor. E, gerçekten çok güzel olduğunu söylemek isterim. Arkasından ben biraz küçük olsun ama S yirmi iki serisinden olsun diyorsanız da bu cihaz gerçekten görüp görebileceğiniz Türkiye'deki en güçlü cihazlardan bir tanesi. V dokuz puanı dokuz binlerde olan bir cihaz olduğunu söylemek isterim. Kamerasına zaten gelmek istemiyorum. Kamerasına şöyle bakalım diyeceğim. Her formatı destekliyor ki sekiz K bile çekiyor bu telefon. Devam edecek olursak S yirmi bir Ultra beş G gerçekten yani bu fiyatlara satılması veli nimet diye yorumluyorum ben bu telefonu. Çünkü böyle bir telefonu on sekiz bin liraya almak gerçekten helal olsun yani. <laughs> Ve hani S yirmi bir serisiyle aynı işlemciyi kullanıyor. Tek kötü özelliği ne diye soracak olursanız kalemi yok. Kalemi olmaması hani sizin açınızdan kötüyse bir şey diyemem. Onun yerine bunu da alabilirsiniz ama hani bunu buna para vereceğinize, S yirmi iki Plus'a para vereceğinize ben şahsen biraz daha verip S yirmi iki Ultra almanızı öneririm. Ee, hem kamera özellikleri olsun hem ekranı olsun daha büyüyor ve kalem geliyor üstüne üstlük. Sevgilinin yanına gidiyormuşsun zaten doğum gününe.
La abi sen nereden duydun? Söyledin miydi?
Ben yo sen söylemedin, ben bilirim oğlum. Öğrenirim ben. <laughs>
Gittim bir pasta aldım. Yukarı çıkarken de mumları yaktım abi. Bir sevindi bir sevindi şöyle nasıl?
Kız mı?
He. Abi ben bununla dese ki evlenelim ben evlenirim.
Aa siktir lan, sen de hemen daha on birinci sınıfa gidiyorsun amına koyayım. <laughs> Evlenelim.
<laughs>
<laughs> Yavaş lan. <laughs>
Ya o değil de çok para gitti ya.
Kaç lira harcadın lan?
doksan beş lira pastaya verdim. yirmi lira bu tabak çatal carcurda verdim. üç lira da şeye verdim. iki yüzlük olduk zaten.
Abo güzel girme. La bir günlük koç paran diyeceksin işte, yapacak bir şey yok.
La he abi hiç umuruma gelir mi ya? Telefon alacağım.
Evet, şimdi de Apple kısmına geldik. Benim Apple'da önerebileceğim telefon Eylül ayı için şu anlık iPhone on bir yüz yirmi sekiz gigabaytlı, zaten bunu herkes biliyor. Ve iPhone on üç, iPhone on iki önermiyorum.
Ee, neden iki tane cihazı göstereceksin diyenlere şunu söyleyeyim arkadaşlar. iPhone on üç Pro ve Pro Max satıştan kalkacak. on dört, on dört Pro Max gelecek. Dolar yapıp kenara para atın ve hani on, on üç alacağına on dördü on dört Pro'yu al. Bir iki hafta sonra zaten satışa çıkacak ve alabileceksiniz. Ee, bizim önerilerimiz bu kadar. Tekrardan like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ama abone olun kardeşim. Bak abone ol. <laughs>